Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şeyi tartışacağız bir konu hakkında. Arkadaşlar, Adopt Me'ye girilmiyor. Adopt Me şu an kapandı, görüyorsunuz. Bakın, girmeye çalışıyoruz. Private'den public, ay private yapmışlar. Yani public değil. Herkese açık değil oyun. Sadece oyunda bir kişi var. Bunu nasıl bilmiyorum. Arkadaşlar, o bir kişi de büyük ihtimal kurucudur. Belki oyunu düzenliyordur, bir şey yapıyordur. Yani hiç bilmiyorum, şu an çok şaşkınım. Ben de takipçimden duydum. Alican Duman adlı takipçimden. Ona da selamlar olsun buradan. Bilmiyorum arkadaşlar, diğer oyunların hepsine giriliyor. Bakın, Lifting Simulator, Ditran. Yani bunlara girilebiliyor. Bir şeye de girilmiyor bu arada. Corridor of the Hell'e de girilmiyor. Galiba onda da güncelleme var. Aa, şimdi açılmış oyun. Tamam ama Adopt Me'de sıkıntı var. Adopt Me'ye girilmiyor. Arkadaşlar, açıklama falan hiçbir şey değişmemiş. Bir kişi oynuyor şu an. Çok değişik değil mi? Çok değişik. Arkadaşlar, isterseniz Instagram'dan Adopt Me'nin paylaştığı şeylere bakalım bir. Bu çok kısa bir video olacak. Videonun hemen birkaç böyle yarım saate falan, yarım saat değil 15 dakikaya falan yüklenmesini istiyorum. O yüzden hızlıca çekeceğim ve bitireceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Instagram'a bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar, burada bir duyuru yapmış. Bunun tam da galiba Türkçesini buraya yazmış. Hemen çevirdim. Şuradan aslına bak var. Bir de çevir var. Çevirisine bakalım biz. Hatırlatma. AM Stego Story hikayelerimizi göndermek için 2 gününüz daha var. Fosil yumurtasının yayınlanmasını kutlamak için bir storyboard yarışması düzenliyoruz. Şablonunuzu tamamlamak için kullanın ve 10-22. Perşembe gününe kadar hashtag ve Roblox kullanıcı adınızı paylaşın. Kazananlar canlı yayında açıklanacak. Ertesi gün iyi şanslar. Galiba yarın açılacak ve bir etkinlikle açılacak. Amstego Story ne? O linki şu an tıkladım da. Bilmiyorum şu ne? Şarjım da bitiyor. Anlayamadım şu an. Garip.
Stego mu bir şey gelecekmiş de değişik bir şekilde. Anlayamadım. Bu paylaşımı ne? 46 dakika önceymiş. Roblox'un Data Store sunucuları da kritik bir hata nedeniyle sahiplendirme beni geçici olarak özelleştirildi. Hatayı yaşadıysanız ve tasarrufunuz sıfırlandığını fark ettiyseniz ve eşyalarınızı kaybettiğini fark ettiyseniz endişelenmeyin. Sorun çözüldüğünde envanteriniz normale düzelecek. Arkadaşlar bütün eşyalarımız gitmiş şu an. Çok garip değil mi? Beğeni bırakayım şuna da. Çok garip şu an. Arkadaşlar bütün eşyalarımız şu an bir anlık gitti ama endişelenmeyin diyor. Aa, çok garip. Bu ne ya? Yeni bir paylaşım var mı arkadaşlar Adopt Me'nin? Bakalım 2 gün önce. Galiba daha yok. Ha, şunu da merak ediyorum. Mesela burası açılmıyor. Devamı diyelim. Çevresine bakamıyor muyum? Ha, Pumpkins yazmış sadece. Cadılar Bayramı bir tüyosu. Bu da. 3 gün önceymiş. Buna da bir bakalım. Ürkütücü tatlılar mı? Arkadaşlar bu Cadılar Bayramı şey değil mi? Aa, Cadılar Bayramı'nda gelecek petler. Bunlar da açıklanıyor şu an. Bu ne ya? Ne alaka bu? Çevresine bakalım. Bir Platypus Perry. Ornitorenk Perry mi? Ne alaka anlayamadım. Bu da kaç önce? 6 gün önce bakalım. Ha, sonbahar şeyi geldi falan filan. Arkadaşlar yani gerçekten çok değişik şu an. Ve de Cadılar Bayramı da gelecek peti de şu an bulduk. Yani çok garip değil mi? Aa, bu peti buradan esinlenerek yapmışlar bu arada. Değişik. Arkadaşlar yeni pet bu. Şunun güzelliğine baksanıza. Oo, çok güzel. Ürkütücü tatlılar. Adopt Me'ye yeni güncelleme geliyor arkadaşlar. Acayip iyi bir güncelleme. Neyse arkadaşlar bu video bu kadardı. Hatta tekrardan bir bakalım Adopt Me'ye. Bir girişimizi yapalım. Tekrardan sayfayı bir yenileyelim. Evet. Görüyorsunuz hala kapalı. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar da daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.